Fatiha ile başlanır, Nas ile biter. En uzun suresi Bakara suresidir. Şu ana kadar muhafaza edilen, hiç bozulmayan tek tek kitaptır. Hazreti Ebubekir döneminde kitap haline getirilmiştir. Hazreti Osman döneminde çoğaltılmıştır. Hazreti Muhammed'e indirilmiştir. 610 yılında Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde Hira mağarasına indirilmiştir. En kısa suresi Kevser suresidir.
Evet çocuklar, soru sormak isteyenler. Muhammed Akın.
Kaç ayetten oluşur?
30.
Kaç ayetten oluşur dedi. Yanlış. 30 değil.
6236.
Evet, doğru. Emirhan, sor sorunu.
Kaç cüzden oluşuyor ve sayfaları?
30 cüz.
Kaç sayfadır?
30 cüz, 30 cüzden oluşuyor. Her bir sayfa da 20 sayfadan oluşuyor.
Evet Berat.
İlk inen sure nedir?
Fatiha.
İlk inen sure.
İlk inen sure.
Alak suresi ilk 5 ayeti.
Evet, Alak suresi ilk 5 ayeti. Evet.
Kime verilmiş, gönderilmiştir?
Bütün insanlığa.
Evet Yusuf, sorunu sor.
Kaç yılında tamamlandı?
23.
Evet Serçe.
Hangi sureyle bitti?
Nas.
Nas suresi. Fatih Akça.
Hangi peygambere gönderilmiştir?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet Siracettin sor.
Kaç yılında indirilmiştir?
610.
610 yılında, doğru. Evet Mustafa.
Hangi sureyle başlar?
Fatiha.
Evet doğru. Mirveys.
En kısa sure hangisidir?
Kevser.
Sor İsmail.
En uzun sure?
Bakara.
En kısa?
Kevser.
Evet Alparslan, sor sorunu.
Kur'an-ı Kerim'de kaç tane sure vardır?
30.
Kaç tane sure vardır? Cüz değil, sure. Kaç sureden oluşur?
20. 10.
Evet, doğru cevap neydi? Kaç sureden oluşur? Evet Fatih.
114 hocam. 114 hocam.
114. Tamam mı? Evet, arkadaşınızı alkışlayın.